Merhaba arkadaşlar, ben Dayz Standalone Korsan oyuncularından Özkan Aygün. Dayz Standalone V50 <clears throat> girmeme sorunu vardı. Serverlara girememe sorunu vardı. Daha doğrusu serverlara değil de server'a girememe sorunu vardı. Bende de girmiyordu açıkçası, kimse de girmiyordu. Ona dün gece araştırdım ve buldum. Birazcık azim gerektiriyor bulmak için. Buldum. Ve size paylaşacağım işte kurulum videosunu bu videoda anlatacağım. Yapamayanlar için. Şimdi ilk öncelikle Mega'dan paylaşacaktım. Aldığım site Mega'dan şifrelemiş. Yani Türklere herhalde şifrelemiş. Tabi bize çare tükenmez, ben indirmiştim. Onu dosya CO'ya yükledim. Hatta şimdi yükledim. Hatta şimdi paylaşmışım orada. İlk öncelikle işte verdiğim linke tıklayarak indiriyoruz. Bu arada kesinlikle keylogger falan değildir. Bakın kendim indireceğim zaten. <clears throat> Virüs programıyla taratabilirsiniz zaten. Daha önce indirmiştim. <clears throat> Neyse. Şimdi bunu masa üstüne atıyoruz. Önce benim vardı zaten. Ve sağ tıklayarak dosyaları çıkart diyoruz. Çıkartmayacağım, ben çıkartmıştım zaten. Çıkarttıktan sonra mesela bu klasör buraya gelecek. Bunu kopyalıyoruz. Ve bu dosyanın içine ilk önce bu oyunu da RAR'dan çıkaracaksınız, ona göre. RAR'ın içine atmayacaksınız. Çıkardıktan sonra oyunun klasörünün içine gelip buraya boş bir yere, boş bir yere değil fark etmez. Yapıştır diyerek değiştir diyoruz. Evet. Bunu işaretliyoruz ve buna basıyoruz. <clears throat> Değiştiriliyor. Evet. Tamam. Şimdi işlemimiz tamam. Crack işlemi tamam. Crack demeyelim de server'a girebilmek için dosya tamam. Şimdi sıra geldi oyuna girmeye. Oyuna girmeyi Fraps'e çekeceğim. Burada videoyu kapatıyorum. Merhaba arkadaşlar. Yeniden merhabalar. Şimdi Fraps'e çekeceğim dediğim videoyu çekiyorum. Oyuna giriş videosunu. İlk öncelikle Launcher'den giriyoruz tabi. Şey olarak Launcher'den giriyoruz. Hiçbir yere basmadan, tuşa dokunmadan Wait a Moment'tan sonra otomatikman server'a giriyor Wait for Host'a. Direkt Wait for Host'a atıyor Wait a Moment'tan sonra. Sonra bu ekran karşımıza geliyor. Bazen de Wait a Moment'ta atıyormuş. Ne bileyim, çözümünü bulamadım. Benim arkadaşımda da var o hata. Bulamadım çözümünü. Şimdi server'a giremeyen diyenlere gelsin bu videoda. Şimdi giriyoruz server'a. <clears throat> Bu arada bir şey anladım. V47, ben Korsan'dan V47'yi de oynadım. Ve V50'ye göre V47, ne bileyim, V50 hiç kasmıyor. Bana göre hiç kasmıyor. Video çekerken falan. V47'de kasıyordu. Onu biliyorum ben sadece. Ama V50'de kasmıyor. Şimdi PlayStation'deyiz. <clears throat> Doğru. Bu benim itemli çarım. Normal itemli doğmuyorsunuz, onu söyleyeyim. O PvP serverlar gibi değil. FPS kaybı. Normal PvP serverlar gibi değil. Yani itemli doğmuyorsunuz ona göre. Ben burada çıkmıştım. Bu itemleri bulmuştum Zelnogorski'den. Burada çıktım. Bu da böyle yani. Giremeyen diyenlere gelsin. Burada bir şey var. Dinhall karakterinin saçı mavi. Herhalde ne bileyim, yapımcıları bilerek yapmış bu Korsan Dayz'in yapımcıları. Black Raven'ı. Neyse arkadaşlar. Videom buraya kadar. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.